Peşindeyim. Hızlı hızlı geliyorum. Hızlı hızlı geliyorum, hızlı hızlı. Hızlı hızlı geliyorum, hızlı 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 hızlı.
Ben kazandım.
Sen mi kazandın?
Evet.
Heh, hadi. Ben mi seni itiyorum? Hadi bay bay yap bana. Niye kalktı? Ben seni iteceğim, öyle yaparsan gider bu. Sen otur. Bay bay yap bana.
Bye bye.
Görüşürüz. Görüşürüz. Efendim. Hayır, ben buradan kayamam. Ben buradan kayamam Defne. Böyle geleyim ben bence. Yok, sen beni itme bence çünkü biz onu taşı. Hayır, neden biliyor musun? Bana bak. Çünkü ben onu taşıyamam yukarıya kadar. Biraz ağır ya. Taşıyamam, bırak bence onu. Hadi başka şeylere de bin, zamanım bitiyor. Hadi koş. Başka nereye binelim? Koş koş koş. Hadi bakalım. <gasps> İçine bin. Aa, böyle mi oluyor? Ben mi seni sallıyorum? Tamam hadi. Aa, patı apatı.
Aa, bu da.
Durdurayım mı? Tamam, niye korktun? Güzel miydi?
Evet.
Tamam, niye bağırdın o zaman? Hadi gel.
Bak.
Ay, kendi kendine gidiyorsun hala. Şunlara da binebilirsin. Küçük kaydırak. Hadi gel bak, buna da binebilirsin bir tane. Heh. Bay bay yap. Sevmedim. Ne yaptın Defne? Bu nasıl bir tip? Defne bu ne tip? Defne bu ne? Defne oraya bineceksin, sen ne yapıyorsun? Uykun mu geldi? Uyuyacak mısın yoksa? Defne bu ne? Bu nasıl bir hareket?
Başka bir şey.
Hadi burayı salla şimdi buradan. Bu böyle işte. Bu da dönmek. Geç, otur, seni döndüreyim.
Ben de.
Hayır, sen kendin dönebilirsin, tamam. Nasıl yapıyorsun? Wow. Çok güçlüsün.